Öncelikle rakip takımın da ayağına sağlık. Ee, çok güzel bir maç oldu bizim için. Döndüğüm için mutluyum. Ee, takıma katkı sağladığım için mutluyum. Ee, geçen maçta talihsiz bir yenilgi aldık Davut Panel'e karşı. Ee, mucize gerçekleşmişti demiştim. Ee, çünkü bizi yenen, e, yenilmediğimiz e, seride bizi yenen hangi takım olursa olsun e, bu cümleyi kuracaktı zaten. Yenilmeyen takım yoktur, bizimle oynamayan takım sözü var ya. Davut Panel'e kısmet oldu o da.
Evet.
Ee, ayaklarına sağlık diyoruz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, bu kadar abi, ne diyeyim ki daha başka.
Bitti mi? Peki. Ee, maçı gol yemeden bitirdiniz. Ee, bunu daha önce maç öncesi konuşmuşsunuz sanki.
Ee, ya takım oyununa bağlıyorum bunu. A Y S e, tam kadro geldiği sürece her zaman e, favori bir takım. E, öyle yani çıkıp işte haha mucize bilmem ne falan demelere gerek yok. Biz gerekeni sahada yapıyoruz zaten. Yeniliriz, yeneriz, önemli değil ama öyle sözlere gerek yok. Teşekkür ediyorum. Sözü Semih'e bırakıyorum.
Semih, çok yoruldun.
Maçtan daha çok yoruldum abi. Şu an. Herkesin ayaklarına sağlık. Diyecek bir şey yok. Çok yoruldum abi. Şu an yoruldum ama.
Peki. Ziya'nın röportajını süslediğin için teşekkür ederim.
Rica ederim.